Bu taraf boşaltıyor. Allah Allah.
Otomatik 80.
Aracın kendisi 100'dü de.
Aracın kendisi genel müdürüm doğru.
Evet.
Otomatik
Biraz derin bir istasyon oldu.
Şimdi karaya mı çıkıyor? Yok, istasyon burası.
Evet. Üsküdar istasyonu.
Üsküdar burası.
Evet Sayın Genel. Üsküdar'a geldik Sayın Bakan.
Son durağımız Roma İmparatorluğu'nun ayak izleridir bu tekneler, gemiler. 1500'den 2000 yıl diyebiliriz.
Yüzyılın dostluğu güneşin doğuşu ve batışı kadar sonsuz.
Teşekkür ediyoruz.
2024 yılı itibariyle de Türkiye ve Japonya arasındaki diplomatik ilişkilerin tesis edilmesinin 100. yılının heyecanını yaşıyor ve bugün de coşkuyla kutluyoruz. Bu tür artan karşılıklı üst düzey ziyaretler ve iki ülkede gerçekleştirilen etkinlikler halklarımız arasında dostluğun daha da pekiştirilmesini sağlamaktadır. Bu töreni 150 yıllık bir hayalin gerçekleşmesini sağlayan ve işbirliğimizin en önemli eserlerinden olan Marmaray Projesi çerçevesinde bugün gerçekleştiriyoruz. Bugün Marmaray günlük yaklaşık 650 bin yolcu Taşımakta. Toplamda bu yıl, bu seneye kadar, bugüne kadar 1 milyar 200 bin yolcu ile İstanbul'un ulaşım sistemine önemli katkılar sağlamaktadır. Bu başarı iki ülkenin ve en önemlisi mühendislik ve teknolojik işbirliğini ortaya koyan çok önemli bir örnek projedir. Bu konuda süregelen karşılıklı yardımlaşma ve dayanışmanın uzun yıllar devam etmesini bekliyoruz ve inancımız bu yönde tam. Bu noktada ülkemizin uluslararası ticaret açısından ne kadar önemli bir koridor olduğunun bilinciyle son 22 yılda ülkemizin ulaşım ve haberleşme altyapısına yaklaşık 276 milyar dolar üstünde yatırım gerçekleştirerek ülkemiz 3 kıta arasında önemli jeopolitik konumunu büyük altyapı projeleriyle güçlendirerek uluslararası ulaştırma koridorları için kritik bir bağlantı noktası haline gelmiştir. Bu kapsamda küresel gelişmelere dikkate alarak kesintisiz ulaştırma alanını geliştirecek uluslararası girişimleri yakından takip ediyoruz. Orta Koridor ve Kalkınma Yolu projelerine öncülük ediyor. Avrupa, Asya, Orta Doğu ve Kuzey Afrika'ya uzanan bir coğrafyada bağlantısallığı sağlayarak projeleri hayata geçiriyoruz ve geçirmek istiyoruz. İlişkilerimizin geliştirilmesi konusunda önemli olan siyasi kararlılıktır ve her iki tarafa da bu siyasi kararlılığın olduğunu göstermekteyiz. Önümüzdeki dönemlerde de başta ulaşım olmak üzere enerji, turizm ve sağlık gibi çeşitli sektörlerde ülkelerimiz arasında daha fazla işbirliğine gideceğimizi ve ülkelerimiz arasındaki dostluğun daha da güçleneceğini söyleyebilirim. Bu düşüncelerle Türkiye-Japonya 100 yıl lansman etkinliğinin ülkelerimiz arasında işbirliğini güçlendirmek ve daha güçlü bir gelecek inşa etmek için önemli bir adım olmasını temenni ediyor. Japonya hükümetine ve halkına en derin şükranlarımı arz ediyorum.
Benim için de Japonya'nın önemli bir yeri var. Mühendislik kariyerimin belki ilk adımlarında Japonya'da bir eğitime katılmıştım. 2000 senesinde JICA'nın bir eğitim katılımcısıydım. In 2000 I was JICA no Kenshuin Toruko no Ankara kara kimashita diyeyim. Katıldığım eğitim Japonya'da zemin altı inşaat teknolojileriydi. Doğrusu o gün Japonya'nın ulaşmış olduğu teknolojiler bizim için çok üst seviyeydi diyebilirim. Bizim çok aşina olmadığımız bir takım tekniklerde geliştirmiş olduğu metotları görmüştüm. Şükür ki ülkemiz geçen 2000 yılındaki bu eğitime katılmamdan sonraki 24 yıla bakıyorum. Türkiye'nin iyileri arasına gelmiştir. Orada gördüğüm ne varsa burada var. Türk-Japon işbirliğinin belki küçük bir örneğiydim ama ben de ne öğrendiysem mühendislik alanda ilk adımlar olarak en değerlerini Japonya'da gördüm, öğrendim diyebilirim. 1860'ta Padişahımız Abdülmecit startı verdi, hayali başlattı. Diğer bir padişahımız Sultan Abdülhamit üzerinde durdu, projelendirdi ve Sayın Cumhurbaşkanımız da 2002 yıllarına geldiğimizde somut startı verdi. Bu üç ismi ben çok önemsiyorum. İrade gerçekleşmenin ön koşulu. İrade olmayınca fiili icra mümkün değil. Dolayısıyla her işimizde iradenin, azmin, kararlılığın ilk koşul ve en değerli husus olduğunu ben bizzat bu projede yaşayarak gördüm. Bu irade ve azim, kararlılık anlamındaki girişimden sonra cümlemi şöyle tamamlayıp izninizi istemek isterim. Türk-Japon işbirliği de, dostluğu da iki halkın, iki milletin azminin her zaman sonsuza kadar beraber dost kalma iradesinin dünyadaki en iyi örneklerinden birisidir. Bu irade korundukça sonsuza kadar bu iki toplum dost ve kardeş, kardeş kalacak. İnşallah 200. yıl, 300. yılda da bizden sonrakiler burada buluşacaklar ve bu geçen yılları anacaklar, gelecek projeksiyonlarında ifade edecekler.